Ali siz ne yaşadınız
Yani
Aleykümselam abi.
anlamadık ya.
abi ben anlamıyorum ki. Bir şey okuyorlar. Diyorlar ki Meliha ile mesajlaşmışsın. Ferdi'den yedi yüz lira almışsın. Zoruma ne gidiyor biliyor musun abi? Ferdi, Ferdi Aydın her yayın açtığında balina atıyorum adama. bin lira bin beş yüz lira para eder. iki bin lira. Artı e, Ferdi Aydın'la adliyede karşılaştık. Onlar arabalarıyla gitti. Şahsi arabalarıyla, arabada yer yoktu. Arabaya bile binemedim. beş bin lira taksi verdim. Geri geldim. Ona mı üzüleyim? Hani Meliha Hanım'la hayatımda hiç TikTok'ta konuşmadım. Ona mı üzüleyim? Adam Adalet, gerçek ismi Mehmet, Kurye Mehmet. Mehmet orada diyor ki işte yargı böyle, yargı şöyle. Yargı. Lan siz Narin Güran olaylarında devlete demediğinizi bırakmadınız. Ağırlaştırılmış üç tane müebbet var. Şaka gibi ya. Yeminim şok oldum böyle var ya.
Üç tane ağırlaştırılmış müebbet var, karar var. Kararda da yazıyor ki Salim Gü- Güran'ın öldürdüğü, diğerlerinin de izlediği karar verilmiş yani. Öyle bir karar var. İstinaf da basit bir mahkeme değil.
Ama ama biz bugün ne öğrendik?
Adama göre mahkeme.
Sıddık Bey bugün biz ne öğrendik? Yargıtay devletmiş.
E yani diğerleri devlet değil, diğer, diğerleri belediye mi? <laughs> Ne yani? Özel şirket mi? İstinaf özel şirket mi? Devlet sadece bir kurum değil, yargı değil.
Ama gerçekten yeter ya. Yani
Devlet, devletin bütün kamu kurumlarıyla, bütün özel kurumlarıyla, milletiyle, vatandaşıyla hep beraber, yani coğrafyasıyla her hepsi bir oluyor. Devlet hepsi beraberdir yani. Devlet sadece bir kurum değil ki ya da birkaç insan değil ki. Devlet genel bir şeydir yani. Özel bir şey değil. İşte adam da çıkmış oraya, çıkarmışlar, kendini tanıtmıyor. Kimdir? İsmine diyorum bakayım, ismi yok. Adalet, adalet sanki tapulu malı gibi oraya yazmış adalet. E, ne olduğu belli değil, kim olduğu belli değil ama bir şeyler söylüyor birilerine, işte diyor sen bunu yapmışsın. E ben sana niye inanayım?
Ya Sıddık
Senin ismin bile gerçek değil. Senin iddiana niye inanayım?
Sıddık en trajik olanı ne biliyor musun? Eee, şimdi Ali'ye bir iddiada bulunuyorlar. Diyorlar ki Ali para almış diyorlar. Aldığı para ne kadar? yedi yüz T L. Lan insan bunun için <chuckles> alır mı? yedi yüz bin falan deyin de bari tutsun yedi yüz T L'ye adam kendi şerefini satar mı yedi yüz T L'ye?
Ya şimdi öyle bir şey, öyle bir para ki artık yedi yüz T L'nin de bir kıymeti kalmamış. Velev ki verse bile mesela olabilir, olabilir insanın üstünde para olmayabilir.
Yok abi.
Yani bir yol parasıdır, üstünde nakit yok falandır.
Abi şeye biniyorsun, vapura biniyorsun İstanbul'dan İstanbul'dan Yalova'ya İstanbul'dan Yalova'ya şeye biniyorsun.
Ya da gidersin bir yemek yersin. Abi bir
Neydi? Vapur muydu o? Neydi lan? Arabayla gidiyorduk. Ali Ali neydi o? Denizden gidiyorduk, unuttuk adını.
Marmaray.
Eee Ney?
denizde.
Marmaray, Marmaray mı?
Yo yo denizden gittiğimiz ya. Yalova'ya gidiyoruz ya.
Vapur, feribot.
Vapur işte.
Ha, feribot ya.
Roro gemisi.
Abi feribot feribotla gidiyorsun, basın indirimiyle birlikte altı yüz lira para veriyorsun. Adam gidişini almış, dönüşünü almamış yani.
Abi Osman Gazi Osman Gazi Köprüsü sekiz yüz lira.
Bir dürüm yedi yüz lira.
Evet, harbiden yani.
Yalova'dan gel.
O kanka ben geçen gittim dokuz yüz seksen lira ödedim lan. Beni kazıkladılar mı? <chuckles>
Zoruma ne gidiyor biliyor musun? Adliyenin önünde millete su aldım. Dedim aç mısınız? Poğaça alayım size. Neler neler yaş.
Bunları hepsini yedi yüze mi yaptın? <chuckles>
Yok abi ben o değil.
Ya bunların niyetleri başkaydı.
Ferdi Bey'le
Bunların niyetleri yani dertleri üzüm yemek değildi. Bağcıyı dövmekti. Ortalığı karıştırmak, algı operasyonu yapmaktır. Bunu da valla Caner Bey'in üzerinden bu kaç gündür yapıyorlar. Bence bunları hani hiç konuk olarak bile alınmaması lazım. Çünkü gelip sadece ortalığı karıştırıyorlar. Cennet mahallesine döndürüyorlar. Kimse kimseyi dinlemiyorsa konuşmanın ne anlamı var? Ya da sen anlatıyorsun, anlamıyor karşındaki, anlamak istemiyor. Öyle bir niyeti yok, öyle bir derdi yok. O zaman niye konuşacağız yani? Orada bir saat boşu boşuna millet de dinliyor, anlamıyor da. Kavgadan dolayı, tartışmadan dolayı kimse de anlamıyor. Öyle bir derdi varsa önceden dekontunu göndersin, hesabını kitabını yapsın.
şey yok ki.
Ona göre yok işte olsa da yani yedi yüz T L dediğim gibi ya Ferdi Aydın senin dostun e, olabilir, bir yemek ısmarlamış olabilir yedi yüz T L için kimse gelip sana hesap da soramaz ki. yedi yüz T L çünkü bir bedel değil, bir şeyin bedeli değil yani.
Ya
Öyle verilebilecek bir şey değil.
Değil yani.
Ferdi Bey'e mesaj atıyorum beş gün sonra cevap veriyor. O da yani ne abi ihbar geliyor bana diyorum ki hani Ferdi Bey'e ileteyim. Bu yani ya. Başka hiçbir aramda hiçbir muhabbet arıyorum açmıyor adam ya. Böyle bir diyaloğum var. Şimdi bir de şunu söyleyeceğim abi. Yani bunları Narin Güran'dan iyi tanıyorum ben. Onur Akdağ'la yaşadığım mevzudan dolayı sonradan aradılar falan filan neyse. Konuyu kapattık. Turan Bey'le konuştuk neyse. Bir şekilde Onur Akdağ neden benim sesimi verdim falan filan muhabbet. Şimdi bunlar oradan bile evlenmişler bana. Yani o değil. Seyhan Soylu beni tanımaz. İlknur Hanım beni tanımaz. O, siz ni-, niye kadraja girdiniz onu anlamadım. Şimdi şöyle bir şey var abi gerçekten. Bak biz yayıncıların başına bu çok geliyor. Ben YouTube'da yayın açsam daha çok para kazanıyorum. Hadi bak bunu da geçtim. Yayın açmayayım abi YouTube'da. Gideyim inşaatta çalışayım. Yömiyem üç buçuk milyar abi. Ya
Evet, yani niye gidip yedi yüz liraya kendini rezil edesin yani?
adım yazmıyor abi. Resmim yok orada, diyor ki Ali Yedibela mesajlaşmış. Hadi gel. Yarın şey yapacağım. Mehmet Sıddık Bilge on bin lira almış. Yazacağım bir tane <laughs> mesaj. Adamın ismi yok, soyadı yok.
Ama bak ben, eee
Bizim hakkımızda da dediler, bir sürü şey söylediler de biz takmıyorduk onlarla, o kadar tartıştık. Şimdi ben bu adam Narin davası deyince benim nevrim döndü. <laughs> Tam baktım öyle saçmalıyor. Aynen bunlar hepsi aynı kafada. Hangi dava olsa hep katilin tarafındalar. Bakıyorsun. Gerçekten bak Çağla olayında öyle, Fatih olayında öyle, Güllü olayında öyle. Avukatından tut en alt trolüne kadar, trolüne kadar hepsi aynı safta.
Acaba şeyden olabilir mi? Şimdi Mehmet Mehmet Sıddık Bu şeyden kaynaklanıyor olabilir mi? Onlar acaba bu konulardan para alıyorlar da şey mi düşünüyor? Herkes alıyordur demek ki savunduğu yerden.
Öyle zaten. Öyle zaten para aldıkları için onlar kendinde o şeyi, kusuru gördükleri için karşıya atıyorlar ki o şey onların üstünden kalksın. Dikkat çekmemek için hep karşıdakini suçluyorlar. Bir ara bana demediler.
Parayı
Nevzat Bahtiyar'dan zavallı adam açlıktan ölüyor. elli senede bir ev yapmış. Güya ben Nevzat Bahtiyar'dan bir çanta para almışım. Ali Er Yılmaz'a götürmüşüm. Buna <laughs> insan kadar geri zekalı olmaz ya. Adam yani hali ortada.
Sıddık şu yorum çok iyi, hatırladın mı o günleri?
Para tutmadı bu.
Sıddık da bir kekle çaya kurban gitti diye.
Kaç gündür zaten çayın yanında kek yiyoruz burada canlı yayında.
O değil Mustafa Bey. Para tutmadı bu kez de diyor ki e, Güllü'nün binasına gidip kameraların karşısında göbek atmışsınız.
Evet.
İkinci iddiaları da oydu.
Yaptınız mı lan öyle bir şey?
Abi yok abi.
<chuckles>
Allah'ını seversen abi etme eyleme. Niye göbek atak biz? Ben hayatımda
Ya abicim ben şeyi ben şeyi anlamıyorum yani çok göbek atan biri de değilsin bu arada.
ben hayat
Hani ihtimal olsa diyeceğiz belki.
Öyle bir şey olsa paylaşırlar zaten. Öyle bir şey
Allah'tan kayıt
Evet.
olsa paylaşırlar.
var. Yangın söndürüyorum ha. Orman orman yanmış burada. Yangın söndürüyorum. Nefes nefese kalmışım. Bana diyorlar öyle böyle. Ben hayatımda Mediha Hanım'la o binanın içine bile girmedim abi. Yani öyle bir iddia ki bana hani de ki farklı farklı şeyler belki oradan vurabilirsin. Ama diğer türlü ne bileyim parayla pulla vuracak. Bilmiyorum ya abi. Vallahi çok utanıyorum bazen. Hani git gitmeyecektim ama dayanamıyorsun abi. Biri sana iftira atıyor ya böyle. Hani diyorsun ki ispatlar. Belki diyorum hani montaj falan şop yapmışlardır. O da yok bunlarda.